Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz üslü sayılar. Sınavda olmazsa olmaz bir tane soru mutlaka çıkar. Tarifine bakalım. Notları ben kısa yazdırıyorum. Bakın. 2 üzeri 5 diye bir sayı olsun. 2 tabandır. 5 de üstür. Demek ki üstteki olan üst diyoruz, aşağı taban diyoruz. En çok hata yaptıklarımız. Eğer üst sayılarda çarpım şeklinde devam ediyorsa 2 çarpı 2 çarpı 2 kaç tane ise bu 2 üzeri n'dir. Eğer bu artı olarak devam ediyorsa kaç tane varsa n çarpı 5'tir. Mesela 5'te 3 tane 3 artı 3 5 artı 5 artı 5 ise 3 tane 5 demek. Ama çarpım şeklinde gittiği zaman n diye koyuyoruz. 2 üzeri 0 1'dir. 2 üzeri eksi 1 eksikten kurtarırken 1 bölü 2 diye yazarız. A bölü B ters çevirirsem burası da olur artı 1. Yani biz bunları eksikten bu şekilde kurtarıyoruz. Devam edelim. Eğer bir üslü sayıda tek kuvvet varsa bu eksi olur. Yani eksi 32'dir. Eğer bu çift kuvvetse bu artı olur. Bu da 81'dir. Yine eksikten kurtarmak için arkadaşlar burası olur 5 bölü 2'dir. Üslü sayılarda çarpma işleminde üstler aynı, tabanlar farklıysa tabanları çarpıyoruz, ortak üste yazıyoruz. Tabanlar aynı, üstler farklı ise üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bölme işleminde üstler aynı, tabanlar farklı ise 6 bölü 2 şeklinde, yani payda şeklinde yazıyoruz. Ortak üsse üstüne yazıyoruz, bölüyoruz. Tabanlar farklı ise o zaman burası tabanlar aynı, üstler farklı ise payın üstünden paydan üstünü çıkarıyoruz. 5 eksi gibi. Eğer tabanlar eşitse bir eşitlikte üst sayılarda üstlerde eşittir. Taban üstler eşitse tabanlarda eşittir diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bölme şeklinde az önce göstermiştim. Bak şu eksi işaretine dikkat edin şuraya arkadaşlar, bakın şuraya. Burası 6 üzeri eksi eksi y olur. Yani bu eksi kendi eksidir. Bu da çıkarma eksisidir. Yani burası 6 üzeri x artı y olur diyoruz. 3 üzeri 2 1 bölü 9'dur. Ters çevirirsem bu şekilde olur. Şimdi işlemlerimize yavaş yavaş basitten zora doğru gidelim. 3 üzeri 0 1. 3'ün karesi 9. 3 üzeri 1 3. Ne yaptı burası? 12, 13 doğru cevaptır diyoruz. Şimdi buraya baktık arkadaşlar. Çift kuvvet var bakın. Ne yaptı burasını? Burası ne yaptı? Artı yaptı. 4 bölü 25 çarpı tek kuvvetli burası eksi olacak. 5'in küpü 125. Tek kuvvetli de biliyorsunuz etki etmez. Sadeleştirirsem burası 5 olur. 5 kere 4 20 işaretini unutmayalım.
Geldik buraya. Şimdi bu soru sizin gözünüzü korkutmasın. Yani 107 ile 108 daha çarpacağım gibisinden. Hangi sayı olursa olsun 0. kuvveti 1'dir. 1 artı 12, 13 doğru cevaptır. Yine aynı şekilde burası <clears throat> 0. kuvvet. Burası 1'dir. 5'in küpü 125'tir. Burası da olur 125 doğru cevaptır. Soru işlemimize devam ediyoruz. Şimdi eksi 1. 102. kuvvet. 102 çift mi tek mi? Çift. O zaman burası oldu artı 1. Artı 1. Artı 9 bölü çift mi? Çift. Burası artı yaptı. Çift mi? Çift. Burası artı yaptı. Ne yaptı burası arkadaşlar? 3 kere 3 9. 10, 11. Buraya geldik. Burayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buna bunu sadeleştirin. Buna bunu da sadeleştirin. Cevap 8. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yukarıya bakıyorsunuz. Çift artı 4. 8. Burası artı yaptı. Eksi de artı vardı burada. Bakın şöyle yapayım ben size anlamanız için. Şurası ne yaptı? Artı 1 oldu. 2'nin 0. kuvveti 1'di. Burası da 110.000'in karesi 121. 4, 8 daha 12. Eksi 1. Bir tane çıktı 11. Burası 11 bölü 121. O da işte 1 bölü 11 doğru cevaptır. Geldik buraya. İçerisine bakalım arkadaşlar. Ters çevireceğim içeri. Parantez içini yapalım. 1 bölü 2 artı 1. Eksi ikinci kuvveti. Şurayı payda eşitlersem 3 kere 3 4. Değil mi arkadaşlar? 1 pardon 2. 2 ile genişletiyoruz. 2 kere 1 2. Burası oldu 3 bölü 2. Eksi ikinci kuvveti çarpı 3'ün karesi 9. Ters çevirirsem eksikten kurtaracağım. Burası olur 4 bölü 9. Bu da 9. 9'a giderse 4 doğru cevaptır diyoruz. Geldik bu tarafa. Çarpma işlemi var. Tabanlar aynı. O zaman burası 4. Üstleri topluyorum. Ne yaptı burası? 4 üzeri 1. O da eşittir 4 doğru cevaptır. Aşağıdaki soruya geldik. 5 üzeri 0, 1. Şimdi şuraya ilk önce neydi? Bölme işlemi. Unutmayın burayı. O zaman burası şöyle olur mu arkadaşlar? 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 2. Tabanlar aynıydı. 3 üzeri eksi 2 yani 2 üzeri 1 olur. O zaman burası 2 üzeri 1 2'dir. Çarpı 4. 4 kere 8 1 çıktı. Eksi 7 doğru cevaptır. Geldik buraya. Burası 1. Burası eksi 1 çarpı burası da 1'di. Burası 8. 8'den 1 çıktı. Eksi 8. Eksi 7 doğru cevaptır.
Geldik bu tarafa. 3 üzeri 0 nedir arkadaşlar? Her sayının 0. kuvveti 1. Eksi 1 ama bu. Artı 16 bölü artı 16 bölü şurası 1 bölü 3. Ters çevirirsem burası da 1. Sadece burayı genişletirsem 3, 1 daha 4. 4 bölü 3. Bakın arkadaşlar unutmayın. Şurası 1. Şurası 1 bölü 3. 3'ten şey yaptım 4 bölü 3. Yukarısı 1'den 16 çıktı 15. 15 bölü burası 4 bölü 3. 3 bölü 4 pardon. 3 bölü 4. 15 çarpı 4 bölü 3. Sadeleştirirsem 5. O da yapar 20. Geldik buraya. Tabanlar ne arkadaşlar? Aynı. O zaman biz eksi eksi çarpımı artı. O zaman yukarı biz ne yapalım? Bakın hemen hiç işlem yapmaya gerek yok. Eksi 8 artı 2 artı 2 bölü 4'ün karesi 2'nin 2, 2, 4'ü 2 üzeri 2 diye yazabilir miyim? Tabana aynı olsun diye. O zaman burası olur eksi 4. Çarpı ne yaptı burası da? Eksi 4 eksi 2 pardon. Eksi 4 evet çarpı eksi 2 üzeri eksi 1. Yukarısı ne yaptı arkadaşlar? 4. 2 üzeri 4. 2 üzeri eksi 4. Aşağısı ne yaptı? 2 üzeri bakın burası da eksi 5. Bu yukarı çıkarsa paydan üstünü paydan üstünü çıkarırsam ne yapar burası da? Eksi 2 doğru cevaptır diyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar.